Evet arkadaşlar, önümde sizin de gördüğünüz gibi iki tane 4x4 küpü var. İkisi de karışık. İlk öncelikle size bir şeyden bahsetmek istiyorum. Videomuz part 1, part 2, part 3 olarak ayrılacaktır. Part 1'de merkezleri tamamlayacağız. Part 2'de kenarları yapacağız. Part 3'te ise küpü bitireceğiz arkadaşlar. İlk öncelikle part 1 ile başlayalım. İlk önce şu 4x4'ümle merkezleri bitirdiğimde küp nasıl gözüküyor onu göstereyim. Evet arkadaşlar, merkezlerimiz bittiğinde küp böyle gözükecek. Gördüğünüz gibi mesela size şu örneği göstereyim. 3x3'te gördüğünüz gibi bütün renkler ona göre orantılı olacak. Mesela turuncu üstte, sağda mavi, solda yeşil, yukarıda turuncu, altta kırmızı, önde beyaz, arkada sarı olacak şekilde düzgünce oturtuyoruz. Eğer 3x3'lerle renklerini karşılaştırdığınızda renkleriniz yanlışsa o konuya sonradan değineceğim arkadaşlar. İlk önce hadi küpü yapmaya geçelim. Evet arkadaşlar, her zaman tabii ki de küpümü elime alıyorum. Daha sonra şu şekilde ikili merkezlerde ikili beyaz bir tabaka yaratıyorum. Bu tabakayı yanına iki beyaz tabaka getirecek şekilde tamamlıyorum. Bu tabakayı tamamladıktan sonra üstündeki renge bakıyorum. Beyazın üstündeki renk sarı. Bu gözlemden sonra beyazın üstüne sarı rengi koyacağımı anlıyorum ve aynı işlemi sarı rengi de uyguluyorum. Mesela arkadaşlar, bir sarı renginiz üstteyse ve sarı renginizi aşağı indirdiğinizde beyaz bozuluyorsa şöyle yapacağız. Sarı rengi aşağı indirdik. Küpü böyle döndürdük, yukarı çıkardık. Böyle yaptığımızda beyaz tabaka bozulmamış oluyor. Daha sonra bu katmanlarda diğer sarı parçayı, merkez sarı parçasını arıyorum. Bu parçayı bulduktan sonra onları doğru orantıya getirip eğer sarı parçayı beyaz katmanı bozmadan buraya getirmek istiyorsanız şuradaki algoritmayı uyguluyorsunuz. Gördüğünüz gibi sarı tabaka da bozulmadı, beyaz tabaka da bozulmadı arkadaşlar. Arkadaşlar, burayı bitirdiğimizde ortadaki parçalar karşımıza çıkıyor. Ortadaki parçaları hemen 3x3'ümüzü alıp nereye, neyin, hangi rengin koyulacağını bakıyoruz arkadaşlar.
Buraya beyaz renk gelecek. Zaten getirdik. Buraya sarı renk gelecek. Zaten getirdik. Bu ortalarına ise yeşil renk gelecek arkadaşlar. Hemen yeşil rengi tamamlayalım. Gördüğünüz gibi yeşil renk de tamamlandı. Yeşil rengin solunda kırmızı olacak arkadaşlar. Kırmızı katman direkt bana şansa geldi. Arkadaşlar az önce uyguladığımız algoritmayı burada da uyguluyoruz. Ama küpü kırmızı kimin yanına gelecekse o şekilde tutup yine şuradaki algoritmayı uyguluyoruz. Bu algoritmayı uyguladığımızda burada bozulmuyor, burada bozulmuyor. Gördüğünüz gibi hepsini doğru şekilde yaptık. Şimdi buraya gelelim. Bu tarafta da turuncu katman bulunacak. Evet arkadaşlar, eğer böyle bir şey karşınıza çıktıysa şöyle yapıyoruz. Bunu sola alıyoruz arkadaşlar. Tekli olan parçayı, yukarıdaki tekli olan parçayı bunu yukarı çıkartıyoruz. Bunu sola çeviriyoruz ve aşağı indirdiğimizde bütün tabakalar tamamen tamamlanıyor. Şimdi ben bilerek yanlış yaptım. Parçaların yerini nasıl değiştireceğiz onu göstereceğim şimdi. Gördüğünüz gibi burası doğru. Burası yanlış. Burası yanlış. Burası da yanlış arkadaşlar. Bu doğrultuyu sadece iki yeri değiştirerek yapabiliriz aslında. Çünkü bu küpte gördüğünüz gibi turuncu ile kırmızı karşı karşıya, mavi ile de yeşil karşı karşıya arkadaşlar. Bunu yapmak için eğer yerini değiştireceğimiz katman iki blok arasında, bir blok arasındaysa iki bloksa, eğer tek bloksa şimdi göstereceğim algoritmayı uyguluyoruz arkadaşlar. Mesela turuncu ile kırmızının yerini değiştirmek istedik. O zaman şu tek katman aralarında hiçbir blok olmadığı için şu algoritmayı uyguluyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu turuncu ile kırmızı yer değişti. Ancak küpümüz hala olmadı. O zaman eğer iki arada bir katman olan iki rengi yer değiştirmek istiyorsak şuradaki algoritmayı uyguluyoruz.
Bu algoritmalar tamamlandıktan sonra küp doğru bir şekilde gelecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artık küp doğru bir orantıya girdi. Hemen gösterelim. Sarı, turuncu, beyaz. Sarı, yeşil, sarı, yeşil. Sarı, kırmızı, sarı, kırmızı arkadaşlar. Ve buradaki orantıları da doğru yaptıktan sonra daha sonraki videolarda Part 2'yi de göstereceğim. Part 2'de herhangi belirli bir algoritma kullanarak mesela bir tane örnek göstereyim. Şöyle parçayı iki tane kenar parçasını karşılıklı eşleştiriyorum. Ve kullanacağım algoritmayı uygulayarak onları bu şekilde eşleştiriyorum. O diğer videonun konusu. Part 2 için lütfen izlemede kalın arkadaşlar. Part 2 videosunu yarın çekeceğim. Part 2 bütün partları beraber yayınlayacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.